Evet arkadaşlar, kelle paçamızın son hali muhteşem, tam bir antibiyotik, şifa kaynağı. Tüm deneyen herkeslere afiyet olsun. Herkese selam arkadaşlar. Bugün kelle paça yapacağım. Onun için 2 adet kellem var. Onu akşamdan beri suda, sirkeli ve tuzlu suda ıslattım, beklettim. Şimdi güzel bir şekilde yıkayıp pişirmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, kellelerimi pişirdim. Şimdi kemiklerini, etlerini ayıracağım. Suyunu hazırlayacağım. Biraz soğusunlar. Evet arkadaşlar, kellemin etlerini didikledim. Üzerine pul biber, sarımsak, azıcık nane, birazcık sıvı yağ ile yağ yaktım. Varsa bir tatlı kaşığı nar ekşisi koyabilirsiniz. Benim bitmiş. O yüzden ben 2-3 adet limon sıktım. Bol ekşili, bol acılı. Tüm deneyen herkese afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kelle paçamızın son hali muhteşem, tam bir antibiyotik, şifa kaynağı. Tüm deneyen herkeslere afiyet olsun.